Artık gelmene gerek yok. Bir zamanlar varlığına bağlanıp alıştığım ve sensiz yapamayacağımı düşündüğüm gibi yanımda olmadığın süreçte sensizliğe de alıştım çünkü. Biliyor musun? Hayatımın geri kalanını sensiz yaşamayı göze alabiliyorum. Birlikte yürüyeceğimiz sokakları tek başıma da yürüyebiliyorum. Artık gelme. Belki seni özlerim ama sen yine de gelme. Gerek yok artık gelmene. Çünkü ben güçlüyüm sensiz de. İzlememiz gereken bütün filmleri tek başıma izledim. Kulak vermemiz gereken bütün şarkıları tek başıma dinledim. Okumamız gereken bütün kitaplardaki satırların altını tek başıma çizdim. İçmemiz gereken bütün kahveleri tek başıma içtim. Seninle olmamız gereken her yerde tektim. Sensizdim. Fakat bunları yaparken ben bir şeyi fark ettim. Ben sensiz de kendime yetebilmişim. O yüzden artık sen gelme.